Inter A Z altmış yedi Alkmaar mücadelesinde koyu renk çubuklu forma ile izlediğiniz takım Inter. A Z altmış yedi Alkmaar ilk karşılaşmayı bir sıfır kazanmıştı. bir sıfırlık avantajını koruş-, korumak amacıyla daha çok defansa önem veren A Z Alkmaar karşısında Inter üçüncü dakikada Juari'nin golüyle bir sıfır öne geçti. A Z altmış yedi Alkmaar ilk turda Limerick'i, Inter Bratislava'yı elemiş, ikinci tura yükselmişlerdi. Yine Juari'nin bir başka atağı. Inter ilk yarıda girdiği gollük durumlardan yararlanamadı. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Juari yine bir gollük durumda topu filelere gönderemedi. A Z Alkmaar'ın tehlikeli atakları gol pozisyonları yarattı ancak ilerleyen dakikalarda futbolcuların gergin ortama uymaları sinirli hareketleri getirdi. Bekolossi'nin kafa vuruşunda kale direğinden dönen topu Altobelli altmış yedinci dakikada filelere gönderince Inter çeyrek finalist oldu.